FM24 Mobile severler. Evet, en çok istenen taktiklerden biri 4-4-2. Arkadaşlar bunu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi büyük takımlara da yapabileceğinize eminim. Yine siz bir kariyerin sonunu falan beraber görürüz. Ne işler yapacak? Çünkü ben taktiğimden kesinlikle eminim. Roma'yı aldım. Burada fotoğrafımı çektim. Çok değişik bir şey oldu ama. Evet, Roma'yı aldık arkadaşlar. Şöyle Roma'nın belki bir iki transfer yapabilirim taktiğe uyumlu olsun diye. Şöyle dikey tiki takayı seçelim. 4-4-2 var mı baklava dilimi? Bize baklava lazım. Tatlı diyelim, tatlı konuşalım hesabı. Evet. Bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel, umduğum mutlu olacağınız bir dizilişlerden bir tanesiyle yine böyle yargı dağıtacağımız şekilde kanat bekler. Tabii ki ben hücum futbolunu çok sevdiğim için iki tane pasör stoperimiz olsun. Burada oyuncuların yerlerini aldırmayın arkadaşlar. Defansif orta saha oynayacak tabii ki. Mutlaka benim her zaman takımlarımda olmazsa olmazım gezen orta saha. Bir tane de iki yönlü orta saha yapacağız. Tabii ki forvet arkası gizli forvet oynayacak. Tabii ki bu şey değil, El Shaarawy değil. Forvetlerimden arkadaşlar burada bir tanesini yine ne onun adı? Komple forvet yapalım. Hatta komple forvet değil de hedef forvet. Lukaku hedef forvet. Aynen. Hedef forvet olarak yapalım. Diğerinde arkadaşlar yine bir de fırsatçı golcü olsun ama şöyle fırsatçı golcü. Evet, burada Abraham çok iyi. Ne zaman geliyormuş? 9 ay. Oo. Bir tane forvet, tamam. Buraya bir tane forvet lazım. Takıma göre bir dediğim gibi bir iki transfer patlatabiliriz arkadaşlar. Orası o kadar önemli değil. Sonuçta herkes transfer yaparak oynuyor. Biz de önemli olan taktiğe uyumlu oyuncuları almak. Evet, ama ben fazla transfer yapmıyorum. Sonuçta Roma'da güçlü bir takım. Sadece mesela Abraham bitirici bir forvet yok. Onun yerine bir forvet çekebilirim. İnşallah katkı sağlayacak bir forvet olur arkadaşlar. Yine hücum genişlik dar oynayacağız. Çünkü çok sağda solda oyuncum olmadığı için yakın oynamalarını istiyorum. Pas trafiğimiz normal olsun. Çünkü öyle yaratıcılığı yüksek. Pas orantısı daha çok fazla oyuncular olmadığı için ben bunu normal şekilde yapacağım ve yine yaratıcılığı yüksek oyuncular, Dybala gibi oyuncular ya da Pellegrini gibi oyunculara sahip olduğum için yaratıcı şeyini de kullanmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu savunmayı yüksek yapalım. Yine pres olsun her yerde ve topa birazcık orta seviyede çekelim. Çünkü bedavadan kırmızı kartlar maçımızı götürebilir. Ben bedavadan maç vermek istemiyorum. Savunma şeklimizi de bu şekilde ayarlayacağız. Hücuma gelelim. Hücumlarda arkadaşlar benim her zaman kullandığım bekleri ileri çıkartacağız.
Evet, bu sefer 4-4-2 ile oynadığım için bakın ben normalde biliyorsunuz ki şut atarak benim takipçilerim, abonelerim bilir. Şut atarak oynarım ama bu sefer bunu seçmeyeceğim. Ceza alanına yığ yapacağız. Çünkü yüklenerek oynayacağız rakibe ve savunmayı zorlayacağız bununla alakalı. Pardon, şurada ceza alanına yığ yapalım. Burası çok önemli. Paslarımız karışık olmamalı. Tabii ki gördüğünüz gibi kısa oynayacağız arkadaşlar. Biz bu 4-4-2 kurduğumuza göre, takım orta sahada olduğuna göre tabii ki biz merkezden hamle yapacağız ve kısa topla başlayacağız. İki tane pasör stoperimiz de bu işe yarayacak. Kalecimiz de böyle başlayacak. Duran top taktiğim var benim. Biliyorsunuz ki korner taktiği. Onu da açıklamaya linkini koyacağım. İyice dinleyerek alın arkadaşlar. Eminim ki her takıma dokunduğu gibi burada dokunuşlar veya sizin kritik maçlarınızda dokunuşlar yapacaktır. Kariyerimize dalmadan önce like atın, abone olun, paylaşın. Sizler için yargı dağıtacak taktiklerle devam ediyorum. Bundan sonraki taktiğimiz Football Manager 2024, yani bilgisayar versiyonu için olacak arkadaşlar. Eğer indirmediyseniz hemen o videomu izleyin. Böyle bedavaya Epic Game'den indirin. Sahip olun. Ben 100 paketlerini falan da indirdim. Mükemmel bir Galatasaray Okan Hoca taktiğiyle başlayacağım. Özellikle en çok isteyen 4-4-2 ile 2 ile başlayacağım. Bakalım neler olacak, beraber göreceğiz. Like atın, abone olun. Her zaman sizler için faydalı taktikler, faydalı oyunlar gelmeye devam edecek. Hadi kariyerimiz başlasın. Evet, yüzdük, yüzdük, yüzdük. Kuyruğuna geldik. Bakalım Real Sociedad'la finalde neler olacak. Bu arada tekrardan abone olmayı, takip etmeyi ve FM24 mobil taktiklerini, hilelerini incelemeyi deneyin arkadaşlar. Takımlarınıza her türlü uyum var derken gol geldi. Guarisi. Şöyle bir gol tekrarı yapalım ki gollerimizi izleyelim. Şampiyon, Allah'ım neler yapıyoruz. Neler yapıyoruz? Lukaku. Romelu Lukaku. Finalde parçalıyoruz. Kupayı çok istedik. Hak ettik. Parçalaya parçalaya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Finalde de 2-0 öndeyiz. Rakibi boğan, rakibi sıkan mükemmel bir taktik cidden. Elime sağlık harbiden. Çok güzel bir formasyon yapmışım. İstatistiklere bayılacaksınız arkadaşlar. Hele bak ben daha Roma'nın kadrosunu bozmak istemedim. Yani bir DG'yi aldık bedava diye, bir de Guarisi'yi aldım mecburiyetten. Çünkü Abraham şeydi, 9 ay sakat aldığımda. Yani Guarisi de bizi uçurdu sağ olsun. Bence güzel transferle bu ara namağlup bir şey olur. İlk başta hücum olarak başladım. Kontrollü olarak bence kontrol en güzeli. Gördüğünüz gibi kontrol elimize aldıktan sonra takımı direkt boğuyor, öldürüyor. Direkt sonuçlara katkısı oluyor arkadaşlar. Evet, ben taktiği hücum olarak sundum ama kesinlikle taktiği kontrollü oynayın. Evde, deplasmanda hiç fark etmez. Rakibi boğuyor ve gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi parçaladık. Kupayı aldık. Finalde paramparça ettik ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. En sevdiğim yere gidiyoruz şimdi. Şurada nerede? Aa, bir de şey varmış. Napoli boş verin onu şimdi. O benim için çok önemsiz. Gördüğünüz gibi 12 golle Guarisi, bakın Şampiyonlar Ligi'nde 2 forvetim 23 gol. Asiste bakalım. Aa, asist yok. Ulan 23 gol atan ama çok dağılmış gerçi gol şeyi, asistleri. Yani gol kralı bizden. Gördüğünüz gibi goller diyelim. 12 golle Guarisi. Abi Guarisi kesinlikle alın. Zaten 20 milyon serbest kalma ücreti var. Nuri Şahin boşuna almamış. Biz de onu dinledik. Gördüğünüz gibi sonuçta da bayağı etkisi oldu. Ligde neler oldu? Hücumla oynadığım için birkaç mağlubiyetim var ama genel itibariyle kontrole geçtikten sonra zaten paramparça ettim arkadaşlar. Görüyorsunuz 89 gol attık. Ligde bir maç daha kalmış. Neyse zaten şampiyonuz gördüğünüz gibi. Şöyle gol kralına falan da bakalım ne olmuş. Guarisi 22 gol, Lukaku 18 gol, gördüğünüz gibi gol kralı bizden çıkmaz bu saatten sonra. Asiste ne yapmışız? Dybala bak 11 para abi, istatistikler mükemmel mükemmel. Şimdi oyuncuların kendi toplamda yaptığı istatistiklere bakacağız. Romelu Lukaku'ya hemen gidelim. 31 gol 11 asistle 51 maçta 42 gole katkıda bulunmuş. Guarisi hemen girelim. 30 yine bu da 42. Bak abi bunun daha çok fazla katkısı var. 46 maçta 34 gol 8 asist, yine 42 gole dokunmuş. Harbiden oyuncuların performansı olsun. Şöyle Dybala ah be finalde oynayamadı ama o da 10 gol 15 asistlik mükemmel bir katkı yaptı. Çok iyi bir forvet arkası, gizli forvet oynadı. Çok da etkili oldu Dybala. Zaten kalitesini tartışmaya bile gerek yok. Ara ara gördüğünüz gibi bu oyuncular oynadı. Şöyle bir gelelim. 6 gol 3 gollük asist katkısı var. Biz kendi oyuncularımıza bakalım şöyle. Pellegrini'nin katkısı çok iyiydi. Bakalım 11 gol 12 asist. Yine burada Wendel ikinci yarı çok girmesine rağmen 13 asistle mükemmel bir katkıda bulundu Wendel bize. Başka orta sahada biri daha vardı bizde. Wendel. Ha, Renato Sanches ara ara oynadı gerçi o. Yine de 3 gol 8 asistlik bir katkısı var. Arkadaşlar görüyorsunuz sağ bekimize hemen bir gidelim. Zeki ne yapmış? Full Zeki oynadık. 10 asist yapmış. O da güzel katkısını o da asistleriyle taçlandırmış. Angelino yine 2 gol 4 asist.
Genelde öbür neydi onun adı? Burada evet, o da iyileşmiş. Şöyle bakalım. 1 gol 3 asiste, özellikleri daha iyi olduğu için oynattım, onu oynattım ama Paredes ha. Diğer orta saham buradaydı. 5 gol 13 asiste, o da yine yargı dağıtan oyuncular arasındaydı. Arkadaşlar taktiği 4-4-2 sevenlere şiddetle tavsiye ederim. Mükemmel. Sadece dediğim gibi evet, ben lige başladığımda ilk videomda, yani yaklaşık 2 gün önce çektiğim videoda başlangıç videosu olacak buna. Şu an çünkü daha editlemedim. <laughs> Ben bu videoyu sonradan 2 gün sonra çektiğim için orada hücum yapmıştım ama kesinlikle hücum yapmayın. Bakın burada direkt kontrol olarak bu şekilde oynayın. Diğerleri zaten aynı. Yargınızı dağıtın arkadaşlar. Like at, abone ol, devamı gelsin. Sıradaki taktik hangisi olsun? Buyurun siz en çok oy alan, en çok istenilen taktiği, takım taktiği olur veya diziliş olur. Hangisini istiyorsanız onu ön plana alacağım. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. HP puanını atmayı da unutmayın. Kendinize dikkat edin.